Merhaba, dijital dünyada işletmenizi nasıl öne çıkarabileceğinizi konuşacağımız videomuza hoş geldiniz. Bugün Google haritalarda mevcut kampanya, post veya duyurularınızı eklemenizin işletmenize sağlayabileceği faydalardan bahsedeceğiz. Ben Duygu, Bevisible Türkiye ekibinin bir parçasıyım. Lokasyon entegrasyonu konularında uzmanlaşmış bir firmayız. Google aramalarının %46'sının yerel bilgi arayışına yönelik olduğunu biliyor muydunuz? Bu işletmeleriniz için büyük bir fırsat. Peki Google Maps'teki kampanya alanı nedir? Kısaca işletmenizin adres bilgilerinin hemen altında yer alan ve direkt kullanıcıların dikkatini çeken ücretsiz bir reklam alanıdır. Peki biz bu kampanya alanını nasıl kullanabiliriz? Öncelikle kampanya alanını kullanabilmeniz için Google Business Profile hesabı oluşturmanız gerekiyor. Bu hesabı oluşturduktan sonra güncelleme ekle kısmına geliyoruz. Sonrasında etkinlik ekle alanına tıklıyoruz. Burada minimum 250'ye 250, maksimum da 750'ye 750 boyutunda çözünürlüğü, kalitesi yüksek bir kampanya veya duyuru görseli eklemeniz gerekecek. Sonrasında kampanyanızın veya duyurunuzun başlığını, yine eklenmesi zorunlu alanlardan bir tanesi başlangıç ve bitiş tarihini belirlemeniz gerekiyor. Yine kampanyanızla ilgili detaylar vermek isterseniz 1500 karaktere kadar buraya bir yazı ekleyebiliyorsunuz. Sonrasında bu kampanyanızı veya duyurunuzu herhangi bir linke, web sitesi linkine yönlendirmek isterseniz öncelikle burada yönlendireceğiniz butonun ismini seçmeniz gerekiyor. Örneğin daha fazla bilgi olarak yazmasını istiyorsunuz butonun. Sonrasında buraya web sitesi linkini ekleyip yayınla dediğinizde yaklaşık birkaç dakika içerisinde kampanyanız haritalarda görünmeye başlayacaktır. Peki bu kampanya alanının avantajları bizim için nelerdir? Bu alan sayesinde görünürlüğünüz artar, rekabet avantajı elde ederek dönüşüm oranlarınızı artırabilirsiniz. Burada örnek vaka çalışmamızı sizlerle paylaşmak isteriz. Çalıştığımız markalardan bir tanesine ait olan 6 aylık dönemin başlangıç ve sonunu karşılaştırmasını yaptık. İlk çalışmaya başladığımız zamanlarda kampanya görseli eklemiyorken sonrasında düzenli olarak kampanya görselleri eklediğimizde %100'lük bir telefonla aranma sayısında artış, %66'lık Google Mobil üzerinden arama sayısında artış, %133'lük ise web sitesi trafiğinde artış sağlamışız. Bu adımları takip ederek sizler de işletmenizi dijital dünyada bir adım öne çıkarabilirsiniz. Bu videoda işletmenizi dijital dünyada öne çıkarmak için kullanabileceğiniz alanlardan yalnızca birini ele aldık. Daha fazla bilgi ve destek için bizimle iletişime geçebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.